İkinci Dünya Savaşı. Yüz binlerce askerin, tonlarca çeliğin ve ölümcül silahların savaşı. Ancak cephenin gizli bir yüzü vardı. Sanatçılardan, illüzyonistlerden ve ses mühendislerinden oluşan bir grup. Düşmanı aldatmak için tarihin en sıra dışı planını tasarladı. Onlar Hayalet Ordu'ydu. 1944 yılında müttefik kuvvetler Avrupa'da ilerlerken Amerika Birleşik Devletleri'nin 23. Özel Birlikleri, yani namı diğer Hayalet Ordu, düşmanın dikkatini dağıtmakla görevlendirildi. Bu askerlerin görevi çatışmak değildi. Onlar düşmanın gözünü boyayacak, onları yanıltacaktı. Peki bunu nasıl başardılar? Dev şişme tanklar, kamyonlar ve toplar kullanarak. Bu şişme araçlar uzaktan bakıldığında gerçek bir zırhlı tümen gibi görünüyordu. Hatta yanlarından geçen bir askerin bile fark edemeyeceği kadar gerçekçiydi. Bu maketler cephe hattının en kritik noktalarına yerleştiriliyordu. Ancak görsel yanılsama yeterli değildi. Hayalet Ordu, ses mühendisleri aracılığıyla sahte tank sesleri ve asker marşları kaydediyor, hatta düşmanın radyo sinyallerine sızarak sahte telsiz konuşmaları yapıyordu. Bu, düşmanın inanmasını sağlamak için tasarlanmış bir tiyatro gösterisiydi. En büyük başarıları Normandiya çıkarması sonrası gerçekleşti. Hayalet Ordu'nun yarattığı yanılsama, savaşın gidişatını değiştirdi ve askeri tarihe benzersiz bir miras bıraktı. Onlar en büyük silahın zeka ve yaratıcılık olduğunu kanıtladı. İçeriklerin devamı için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.